Tamam mı? Amca çekmedin değil mi?
Yok.
Tamam. Şimdi sen şurada çık bakalım.
Tamam sen çık yukarı.
Çıkayım. Hala çıkma.
Enem.
Hı.
Fındıklardan ne olacak?
Hı?
Fındıklardan ne olacak?
Satacağız.
Satıp ne yapacağız?
Evet.
Evde ne olacak? Başka ne alacağız?
Para alacağız.
Ne yapacağız parayı?
Amca ne çekiyorsun? Ben çekiyorsun ya.
Tamam yenimi de çekeceğim ben. Şeyden ne yapacağız?
Neyse.
Fındıkları satıp ne yapacağız parasını?
Parayı alacağız.
Ne yapacağız alıp da?
Aldığını bir ev alırız.
Evden başka ne alacağız?
Yemek alırız.
Başka?
Her bir şey alırız. Bir şey almayız. Amca çeksene beni, ne yapıyorsun diye. Çek beni de.
Hı?
Basa düğmeye de çek ben, çek.
Çekiyor çekiyor.
He?
Çekiyor çekiyor gel. Sen okula gidecek misin?
Ha.
Gel buraya.
Evet.
Geç abi tarafa, bu tarafa.
Tamam.
Dur fazla gitme, fazla gitme. Senin taşlarından sevmiyorum şu an.
Seviyorum, çeker misin?
Tamam çekiyorum. Çektim. Tamam.
Bakayım.
Bakma yok.
Ya!
Hayır bakma yok. Hayır bakma yok. Baban indiririm yatırırım. Saat 3'te ne yapacaksın yani?
Yatacağım.
3'te yatacak mısın?
Hı hı.
Bana bak bana bana.
Hı.
3'te ne yapacaksın?
Yatacağım.
Geçen koşardayın aradığında taşların ne dedi?
He?
Geçen koşardayın aradığında taşların ne dedi?
Neyle?
Taşların bir şey dedi.
Ben biliyorum. Daha söyledim.
Ne dedi? Ne dedi?
Aç kapıyı onu dedi.
Söyle mi dedi?
Ha.
Gerçekten de öyle mi demişti?
He?
Gerçekten de öyle mi dedi?
Ne?
Gerçekten de öyle mi dedi? Yalan söylemiyorsun değil mi?
Hayır.
Bana bak. Bana bak.
Ne yapıyorsun ya? Aa! Ayağım. Ayağım.
Yalandan yapma, yalandan yapma. Bak ya.
Fındıklarla çek beni.
<laughs> Dur tamam fındıklarla.
Fındıklarla.